İkindi namazı için Eyüp Sultan'daydım. Tam tesbihatı yaptım, böyle sağa sol selam verdim. Yaşlı bir amca böyle küçük bir 6-7 yaşında bir çocuk koşuyordu böyle şeyde, her zamanki gibi çocuklar koşuyor. Böyle bir tokat attı ensesine, çocuk yere kapaklandı, düştü. Çocuk ağlamaya başladı. Ben de kıyamadım. Gittim. Amca dedim ki, amca dedim bir şey konuşabilir misin seninle dedim. Aa dedi, söyle dedi. Karadeniz olduğu anlaşıldı şivesinden. Dedim amca Leyla ile Mecnun'u tanıyor musun dedim. Ha dedi, tanıyorum dedi onu dedi. Dedi aşıklar dedi. Ha dedim. Ha. Dedim bir gün Mecnun dedim Leyla'sını arıyor ormanda. Leyla, Leyla, Leyla arıyor. O sırada namaz kılan bir dervişin önünden geçiyor. Namaz kılan derviş önünden geçince derviş bir selamı veriyor. Gidiyor Mecnun'un yakasına yapışıyor. Ulan diyor benim namaz kılarken önünden geçtin diyor. Ne biçim adamsın bre zındık diyor. Görmedin mi namaz kılıyordum namazımı bozdun sen ne biçim adamsın diye serzenişte bulunuyor. Mecnun da böyle yapıyor. Bir dakika ya diyor sen beni tanımadın mı diyor. Sen kimsin diyor. Ben diyor Mecnun. Leyla'sına aşık Mecnun diyor. Ben Leyla'ma öyle aşığım ki aşk benim gözümü kör etti diyor. Ben seni görmedim ki diyor. Sen nasıl bir aşkla namaz kılıyorsun ki sen beni gördün diyor.